Üçüncü vecih. Budur ki eşya mabeyinlerinde bazı münasebat-ı hafiye bulunur. Hatta hiç ümit etmediğin şeyler içinde münasebet ipleri bulunur. Ya bizzat bulunur veya senin hayalin meşgul olduğu sanata göre o ipleri yapmış, onları birbiriyle bağlamış. Şu sırrı münasebettendir ki bazen bir mukaddes şeyi görmek, bir mülevves şeyi hatıra getirir. Fenni beyanda beyan olunduğu gibi hariçte uzaklık sebebi olan zıddiyet ise hayalde sebebi kurbiyettir. Yani iki zıttın suretlerinin cemine vasıta bir münasebeti hayaliyedir. Bu münasebete gelen tahattura tedai efkar tabir edilir. Mesela sen namazda, münacatta, Kabe karşısında huzur-u ilahideyken ayat-ı tefekküriyede bulunduğu bir halde şu tedai efkar seni tutup en uzak malayaniyatı rezileye sevk eder. Senin başın böyle bir tedai efkara müptelaysa sakın telaş etme. Belki intibaha geldiğin anda dön. Aman ne kusur ettim deyip tetkikle meşgul olup durma. Ta o zayıf münasebet senin dikkatinle kuvvet peyda etmesin. Zira teessür gösterdikçe, emniyet verdikçe senin o zayıf tahatturun melekeye döner, bir marazı hayali olur. Korkma, marazı kalbi değil. Şu nevi tahattür ise galiben ihtiyarsızdır. Hususan hassas asabilerde daha galiptir. Şeytan şu nevi vesvesenin madenini çok işlettirir. Şu yaranın merhemi şudur ki, tedai efkar galiben ihtiyarsızdır. Onda mesuliyet yoktur. Hem tedai mücaveret var, temas ve ihtilat yoktur. Onun için efkarın keyfiyetiyle birbirine sirayet etmez, birbirine zarar vermez. Nasıl ki şeytan ile melek ilham kalp taraflarında mücaveretleri var ve füccar ve ebrarın karabetleri ve bir meskende durmaları zarar vermez. Öyle de tedai efkar saikasıyla istemediğin pis hayalat gelip nezih efkarın içine girse zarar vermez. Meğer kasten olsa veya zarar zannıyla onunla ziyade meşgul olsa hem bazen kalp yoruluyor. Fikir ve kendini eğlendirmek için rastgele bir şeyle meşgul olur. Şeytan fırsat bulup pis şeyleri önüne serpiyor, sürüyor.